Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, her daim en güzel görüntüleriyle bizleri mutlu eden Özge Yağız'dan yeni haberler, yeni görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.